Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Uğur'la şimdi vs atacağız. Ben M24 oynayacağım. O da Kar 98 oynayacak ya da Kar 1094 milyon oynar falan. Kar 98 oynayacak işte. Kar 98 ile beni vurması imkansız. İmkansız. Ben de M24 var. Adamı tahtat. Yeneceğiz inşallah bu videoyu yenersem zaten YouTube'a atacağım. Eğer yenemezsem de videoyu atmayacağım. Ben bu videoda söylüyorum. Siz de abone olup like atarsanız benim için çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Gel şunu bir ayarlayalım.
Team match, let's go.
Arkadaşlar onu bu maç gömeceğiz.
First point for the red team.
Bu ne ya? Oo, öyle bir şey yok. Benim silahımı aldı. Sana vurdum. Bir tane daha geçer. Bir tane daha geçer. Bir tane daha geçer. Hop. Yemezler, yat aşağıya. Ben mermimi alacağım değil mi? Yemezlerse son durum 1-1. Yeneceğim ben dediğim gibi. Ha olmaz olmaz olmaz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu bir öldüreyim. Nereye gitti o? Arkamda. Ya M24'ü mü araklama araklama çocuk, mal mısın sen, gerisi kaldı mısın, özürlü müsün? Bak bak nasıl kayıyor, nasıl kayıyor, nasıl kayıyor. O kadar hileliği belli oluyor ki. Dur bir. Ya abi yeter ya, ben oynamıyorum kardeş. Ben buna ne dedim, bu ne yapıyor Allah aşkına. Senin yaptığın vicdan oyuna girmez vicdan. Şerefsiz. İle. La abi fotoğrafı ne zaman? Evet tamam. Çekmiş. Ben ne zaman çektim de. Ya yürü git Allah aşkına, ben seninle oynamam ya. O kadar hileci olduğu ne kadar bellidir.
Ya yürü git Allah aşkına, ben oynamıyorum. Yürü git. Yürü git. Vallahi ya. Ne kadar hileci pislik birisin. Uğur. Kardeş ben Uğur'u bu kadar bak. Bak bana söz verdi dedi. Ben kar 98 oynayacağım, sen M24 oyna. Hatta bu kuralı ben koydum mu da. Tamam dedi. Söz verdi, yemin etti. Şimdi ise böyle yalancılık yapıyor. Tavada atıyor. Allah'ım. Bekle seni. Biliyorum kardeş. Video çekim değil mi? 22-8 yapacağım bak. Yaptırırım. İster bayıl, ister bayılma, ister oyundan çık, ister çıkma. Ben sana her türlü işkenceyi, her türlü şeyi yapacağım. Bak video içindeyim. Oyundan çıktın. Benim hiç umurumda değil. Ben sana video çektiğim için hiç umurumda değil. Söyle. Bak. Öyle değil. Oyun böyle oynanır. Öyle değil.
Blue team victory.
Oyundan çıktı. Böyle yenerler. Adam olmasını öğreneceksin. Bu videoda bu kadar. Kendinize bakın.